<laughs> Şans da yanımızda. Merhaba, YouTube hoş geldin. FIFA'ya devam ediyoruz. Transfer sezonu bitmek üzere. Sezonumuz başladı. Bunu hangi YouTube kanalından seyrediyorsan diğerine de abone olmayı unutma. Biliyorsun iki tane var. Yorumlarda, açıklamalarda görebilirsin. Onun dışında bana dendi ki bu 1000 like'a ulaşırsa, 250 de yorum olursa çok iyi olur abi dendi. Öyle yani bir ödül mödül yok, çekiliş yok. Olursa güzel oluyormuş. Haberiniz olsun. Evet sevgili arkadaşlar, nerede kalmıştık? Alho'yu sattık. Ado'ya da loan offer gelmiş. Gelsin bakalım. Şeyli offer değil galiba. Evet, buy yok. O yüzden direkt kabul ediyorum. Evet, Haccam'ı kiralık listesine ekliyoruz. Çünkü ona pek yer bulamayacağız gibi. Bayağı bir bekimiz var. Sol bekleri de satabilsek iyi olur. Kiralık listesi, transfer listesindeki oyuncularımıza teklif geldikçe onları göndereceğiz. Kadromuz biraz şişkin şu an. Onun dışında gözlemcilerimizi bekliyoruz. Gözlemcilerimiz bize oyuncuları tanıttıktan sonra hamleler yapabiliriz. Belki bir santrafor mesela güzel olur. Ashton'a da loan offer gelmiş. Loan to buy değil. Loan hocam. Bir senelik hocam. Evet, şurada şeyleri değiştirmem lazım. Bir iki ayarımız bozuk. Evet, free roam. Get into the box, stay back, cover center, stay on the edge, cut inside, evet. Balanced attack, join the attack. Güzel. Bir de duran topları ayarlamamız lazım. Free kickler İnce Reis'te gibi gözüküyor şu an. Evet. En iyi free kickçimiz. Hughes da fena değilmiş bu arada. İnce Reis'e verelim hepsini. Kornerleri de İnce Reis'e verelim. Long pass'i biraz kötüymüş ama. Penaltılar kimde? Sol bekimiz en iyi penaltıcımız. Onu da İnce Reis'e verelim. Şimdi tamamız. Free kickler İnce'den soruluyor. Neyse, Northampton'da oynayacağız. Kötü başlamışlar. Bizle beraber yükselen takımlardan biri. 23. sıradalar. Bence hallederiz. Yeneriz bunları. Hadi çocuklar. Evet, Diko yorgun. Kazımcan'a şans verelim. İnce Reis de yorgun ama o kadar da duran topu ayarladık ya. Jones'u alalım. O da birazcık teams sharpness belki alır böylece. Luongo yerine Smith'i koysak nasıl olur? Bence gayet güzel olur. Gunnarsson başkan gitti, evet. Bir önceki bölümde transfer özeti yaptık. Kimler gitti, kimler kaldı. YouTube'dan seyredebilirsiniz. Bravo. Norman harikasın. Olsun. Güzel girdin araya. <sighs> Yani bir maça böyle hemen gol yemeden başlasam öyle bir şey mümkün olabilir mi? Ben anlamıyorum bu işi artık ya. Ya burada tamam, ben de savunma hatası yapmış olabilirim de. Yani bu nedir arkadaş? 23. sıradalar. Alt ligden geldiler. Ya atma bir zahmet ya hemen. Atma hemen ya. Her maçı gol yiyerek başlıyorum ya.
Hadi be. Oradan vuruyor bir de. Tekrar Barış'a. Ondan Norman'a. Norman'dan Smith'e. Smith. Ya Allah'ım ya. Ne yapıyorsun ya? O güzelim pası yedin ya. O ne ya? Topu unutup gitmeye çalıştı ya. Öf. <laughs> Şans da yanımızda. Baskıdan sonuç çıkardık. Ay güzelsiniz. Güzelsiniz, güzelsiniz. <laughs> Biraz sakin olsam var ya, biraz sakin olsam. Çok salak harcadık ya. Barış orada olsun. Walsh'u alsam mı buraya? Hadi şans verelim Walsh'a ya. Hatta kanada atayım ben Walsh'u. Oynar oynar. Eyvah, eyvah. Ya yapma yapma Ferreira yapma. Yiyordun ha. Kazımcan Karataş. Of. Efsane bir uzun pastı bu arada. Gene kontrol edemedi bu reis ama. Neyse asistinde ya. <laughs> Oh, nasıl kaçırmış o adam, o kadar da iyi bir pas değil mi? Allah. Bak gene aynı şey olmasın. Biraz daha şu konsantre oynamayı öğrenmem lazım. Ay! Kazım. Kazımcan Karataş. Oo, hat-trick yapacaktı. Merhaba Ako.
Tamam hadi öptüm git. Öptüm oğlum, gitsene. Göremiyorum o ya. Sağ kanadı göremiyorum Aku. Aku dur elini. Kola sürtünme. Oh. Ya of be. Evet. Çok güzeldi. Açılan rakibimize karşı kontraları değerlendirebildik chat ve çok önemli bir 3 puan aldık. Evet, hacama teklif gelmiş. Loan hocam. Bir seneliğine kiralarım. Ashton'ı kabul etmişler. Ashton'ı da gönderelim kiraya. Beşiktaş reddetmiş teklifimizi. West'le olan teklifimizi zaten reddetmelerini bekliyorduk. Biraz fazla istedik çünkü göndermek istemiyoruz kendisini. Evet, Kasper Kusk. Burada iki tane yeni oyuncu varmış. Neil Ennis gerçekten de hızlıya benziyor. Ama onun dışında çok iyi değil gibi. Gene de scout edelim, yetişemeyecek ama. Scott Kaşket yine hızlı ama başka bir şey yok gibi duruyor. Bu Dani Romero gelmiyordu sanırım. Bakayım. Aa, geliyor. Okey, scouting devam etsin. 16 güne yetişemeyeceğiz ama bakalım. Francis Ezeh de devam ediyor. Buradakilerden bir santraforu kadromuza katmayı deneyeceğiz. Leko'yu da araştırıyorlar. Güzel. Defansif orta sahamızı Bendinelli ile çözdük gibi ama şu yetenek Duran da fena gözükmüyor chat. Şu Duran da bir açılsın. Orada da bir genç yeteneğimiz olur. Dejan Tetek. Bu oyuncuda da potansiyel var gibi duruyor. Onu da scoutlayalım yetişmese de. Aa, Downs. Flynn Downs'u da FM'den hatırlıyoruz. Hangi takımımızda vardı unuttum ama. Michelago biraz yavaşmış. Bunları zaten araştırıyorduk. Bu dostumuza da kiralık teklifi yapmıştık. Henüz haber yok. Bakalım ilerletelim oyunu. Ado gitmiş. 2 yüksek transfer teklifimiz de kabul edilmemiş. Jonathan Leko'yu komple araştırmışız. Evet, 23 yaşında. 68 overall'ı var. FM'deki kariyerimizden de hatırlıyoruz Leko'yu. Hızı gayet iyi. Dribbling'i gayet iyi. Gelişir de. Leko'yu öndeki rotasyonumuza çok net ekleyebiliriz gibi düşünüyorum chat. Leko kalsın bakalım bir short liste. En son karar veririz. Hacam loanlanmış, güzel. Kanat durumumuza bir bakalım. Şimdi Gilbert burada. Jones oynayabiliyor. Mansur Başkan oynayabiliyor. Barış'ı oraya kaydırabiliyoruz. Leko'yu da komple kanat yapabiliriz. Çift santrafor da belki deneyebiliriz. Evet. Leko fena olmaz hakikaten. Neyse maçımızı yapalım. Stevenage'e karşı oynayacağız. Hazırız.
Hadi bakalım. Geçen maçtaki iyi formumuzu devam ettirelim. Bir 3 puan daha çakalım. İnce Reis. Dön kalecine, riske girme. Ferreira. Ah, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Yani kafa vuracak olan sol bekinin yanında olman gerekmiyor mu? Ne yapsın sana? Kafayla mı pas versin? Para versin falan diyorum. Longo'yu da onun yedeği yapabilirim. <laughs> İşte bu kadar. İğrenç müziğimizin üzerine konuşuyorum ki belki YouTube'da telif yemez. Evet, müthiş bir pas yerden. Kaleci biraz kurtarabilirmiş gibi ama olsun. Güzel. Güzel. Ya o pası da geçirirsin bir şekilde, geçirirsin ya. Olacak iş değil. Bravo, geçirdin. İnce Reis gidiyor. İnce Reis. Abi çok güzeldi ya. Ah. <laughs> Kaleci niye çıkmıyor bilmiyorum ama olsun. Olsun. Aşırı kötü müziğimizin üzerine konuşmam lazım. YouTube'da telif yemememiz için. Very go. Ama şarkıyı söylüyorum, daha beter olacak. Evet, çok güzel bir pas geldi burada. Burada biraz şans yanımızda, kalecinin çıkması lazım. Saçmalıyor kaleciye. Çıkmıyor orada. Abidik gubidik bir takım hareketler yapıyor ama olsun. İşte İnce Reis bir de şık vurmuş. Ben voley vursun diye L2'ye basmıştım ama dur, oyuncu değişikliği de yapalım. Bu iki ismi dinlendireceğiz demiştik. Aynen öyle yapacağız. Smith girecek. Bandinelli buraya. İnce yerine de Mansur Başkan girsin. Canlanın. Kaleye vurdum yanlışlıkla ya, orta yapacağım diye. 2-0 alıyoruz. 2-0 alıyoruz. Bravo. Bravo Tugay Hoca. Seriyi yakaladık böylece. İki maç üst üste kazanıyoruz. Evet, gözlemcilerimizden bakalım gelen şeye göre birazcık daha ilerleyeceğiz. Gilbert'i satsam mı acaba?
Bu sefer de kadroyu aşırı değiştirmiş olacağım. Geçen seneden en azından Ferreira, West, Norman ve Gilbert'in 11'de kalması güzel oluyor. Gilbert'i satmayalım chat. Boş ver. İyi, iyi oynuyor zaten. Kötü de oynamıyor. Fakat bir CDM düşünebiliriz ya. CDM pozisyonunda önemli bir pozisyon orası. Savunması böyle iyi. Biraz geç kaldık ama bakmak için galiba. Burada var ama daha gelmedi şeyler. Gözlemcilerimiz. Eyvah. Mansur Başkan'a teklif var. Karagümrük'ten hem de. Mansur Başkan şu anda bizim için ön alanda 3 yeri de yedekliyor. O yüzden Vavakars Fatih Karagümrük Spor Kulübü'ne satsam mı emin değilim. Bence Mansur'u satmayalım. Mansur da Gilbert'te kalsın chat. Durumlar bu şekilde chat. Kupa maçı burada bırakalım. Bakalım takvimimize. Aynen öyle. Yakında transfer sezonumuz da bitiyor. Bunlar keyifli. Sonrasında gerçek kadromuza da ulaşmış olacağız. Kupa maçında nereyle karşılaşacağız? Göremiyorum şu anda. Peterborough. Peterborough sanırım bir alt ligde. Bu bölümlük bu kadar. YouTube eğer bunu like'larsan çok mutlu oluyormuşum ben. Ve çok iyi oluyormuş YouTube için. Oturanboğaç'tan da educatedeartw'dan da like'larsan inanılmaz seviniyormuşum ben meğersem. Çok teşekkür ediyorum izlediğin için. Sonsuza kadar save ediyor, böyle bug'a giriyor. <laughs>